Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ramazan ayı, başı rahmet, ortası mağfiret, sonuysa cehennemden kurtuluş. Bu kutlu ayın son 10 gününde inananlar, İslam Peygamberi Hazreti Muhammed'in sünneti olan itikafa çekiliyor. İtikaf, 5 vakit namaz kılınan bir cami ya da mescit hükmündeki bir yapıda ibadet niyetiyle bir süre durulması anlamına geliyor. Bu ibadetin gerçekleşmesi içinse bir takım şartların uygunluğuna bakılıyor.
Öncelikle akıl sağlığının yerinde olması lazım. Ergenlik çağına ulaşmış olması lazım. Cünüplük, hayız ve nifas hallerinden temizlenmiş olması lazım. İbadet niyetiyle bulunmuş olması lazım.
Normal dönemlerde erkekler itikaf için mescit ya da camileri tercih edebiliyordu. Kadınlarsa itikaflarını kendi evlerinde mescit olarak tayin ettikleri alanda gerçekleştiriyordu. Ancak koronavirüs toplu ibadetleri de etkiledi. Alınan tedbirler kapsamında itikafa yönelik bazı kısıtlamalar getirildi.
Salgın ve benzeri mücbir sebepler, yani zorunlu haller olması durumunda erkeklerin de, Müslüman erkeklerin de aynen kadınlar gibi evlerinde mescit edindikleri bir yerde, bir odada itikafa girebilirler. Bazı alimler bunu caiz görmüşlerdir.
Bu seneye mahsus olarak her camide itikafa girilemeyecek. İtikaf için ancak Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından belirlenen camiler kullanılabilecek.